Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. sekizinci sınıf L G S Türkçe soru çözümleriyle devam ediyoruz. Bugün fiilde çatı ile ilgili sizinle soru çözeceğiz. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde çatı özelliği aranmaz diye bir sorumuz var. Şimdi bir cümlede çatı özelliğinin aranabilmesi için hemen hatırlayalım. O cümlenin ne olması gerekiyordu? Fiil olması gerekiyordu. Biz sadece fiil cümlelerinde çatı özelliği arayabiliyorduk. Zaten konumuzun adı da neydi? Fiilde çatıydı, değil mi? Eğer yükleminiz fiil olmazsa o cümlede çatı özelliği arayamazsınız. Hemen bakalım. Benim patatese düşkünlüğüm yeni değil. Burada bir isim şeklinde yüklemle karşılaştım. Burada çatı aranmaz. Hemen diğer şıklara da bakacağım. İsim yazalım hemen yüklemimizin yanına. Annemin biraz da nadiren ama sanki şifa niyetine yaptığı bu yemekte nostaljiden öte bir ölümsüz kış duygusu da bulurum. Bulmak burada bir fiil. Fiil cümlesiyle karşılaştım. Burada ben çatı özelliği arayabilirim. Sanki çetin geçen kışın ortasında bir bahar patlaması bulmuşumdur. Bulmak burada bir nedir? Fiil cümlesi. Burada yine çatı özelliği arayabilirim. Aile içindeki lezzet mırıltıları gün boyu ona saygı duymamı kökleştirmiş de olabilir. Olabilir burada bir e, yüklem ve bu bir fiil cümlesi. O zaman A şıkkındaki birinci cümlemde ben çatı arayamam. Çünkü neden? Cümlem isim cümlesi. Aşağıdaki dizelerin hangisinde eylem nesne yüklem ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır? Şimdi güzel bir soru kökümüz var. Nesne yüklem ilişkisi neydi? Hemen bunu hatırlamamız gerekiyor. Bir yüklemin çatısına bakıyorsam, nesne yüklem ilişkisi açısından inceliyorsam, yüklemimin geçişli mi geçişsiz mi olduğunu bana soruyor demekti. Ne yapıyordum? Yüklemi bulup başına onu getirebiliyorsam ben bu fiil için geçişli. Yüklemi bulup başına onu getiremiyorsam bu fiil için ise geçişsiz ifadesini ne yapıyordum? Kullanıyordum arkadaşlar. Bütün sevgileri atıp içimden yalnızlığı ver, ona verdim ben. Verdim burada benim yüklemim. Onu verdim. Cümleyi anlamlı yaptığı için bu fiil için ne diyeceğim? Geçişli bir fiildir. Ayrıca cümlemde nesnem de bulunuyor. A şıkkı o zaman geçişli bir eylemden oluşuyor. Bu afyon ruhu gibi baygın mahalleden hayalimde tek çizgi sen kalmışsın sen. Kalmışsın, onu kalmışsın olmuyor. O zaman bu bir nedir? Geçişsiz eylemdir. Başına onu getirdiğimde anlamsız oluyor. Yıllardan beridir ağaran teller bu akşam parıldar şakaklarımda. Parıldar, onu parıldar olduğu için Onu parıldar olmadığı için yine ne diyeceğim ben buna? Geçişsiz diyeceğim. Her şey yerli yerinde, havuz başında selvi bir dolap gıcırdıyor uzaklarda durmadan. Gıcırdıyor, onu gıcırdıyor olmadığı için yine buna da ne diyeceğim? Geçişsiz diyeceğim. Geçişli olan A şıkkı benim nesne yüklem ilişkisi bakımından farklı olan cevabım olmuş oldu arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylemin kim tarafından yapıldığı belli değildir? Bu da neyi söylüyor bize? Aslında bizim fiillerimiz etken ve edilgen olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Etken fiillerde işi yapan belliydi. Yani ben işi yapanı kolaylıkla bulabiliyordum cümleden. E, fakat edilgenlerde işi yapanı değil, işi et, işten etkileneni bulabiliyordum. Bakalım, eskiden çocuklar sokaklarda birbirlerinden zevkli oyunlar oynarlardı. Oynarlardı yüklem. Kim oynuyordu bu oyunları? Çocuklar. Yani burada ne yapabildim? Özneyi bulabildim. O zaman bu bir etken fiildir. Fırsat buldukça şehrinizdeki müzeleri ziyaret edin. Kim etsin? Siz edeceksiniz. O zaman burada siz bir gizli öznemiz var. Yine özneyi bulabildim. Etken bir fiil. Her insan en az bir sanatsal faaliyete zaman ayırmalıdır. Ayırmalıdır. Yine bizim yüklemimiz kim? Her insan, işi yapanı yine bulabildim. Bu etken bir fiildir. A, B ve C şıkları üçü de etken olduğu için o zaman benim doğru cevabım olamaz. D'ye bakalım. Beyaz koltuklar yaşlı, engelli ve hamile yolculara ayrılmıştır. Ayrılmıştır bizim yüklemimiz. Ayrılan ne? Beyaz koltuklar. Fakat bu koltukları kimin ayırdığını ben bulamıyorum. O yüzden bu etken değil edilgen yapılı bir fiildir. Cevabımız da D şıkkı olmuş oldu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem geçişli olduğu halde nesne kullanılmamıştır? Öncelikle geçişli yüklemi bulacağım. Bunu nasıl yapıyordum? Yüklemin başına onu getirerek okuyordum. Sonra da cümlede nesne var mı yok mu bunu arayacağım. Davetlilere hizmet etmesine herkes şaşırmıştı. Şaşırmıştı, onu şaşırmıştı oluyor mu? Olmuyor. Bu zaten geçişsiz bir eylem. Burada geçişli bir eylem durumu söz konusu değil. O anda dedesinin ne kadar zayıfladığını anladı. Onu anladı oluyor. O zaman bu bir nedir? Geçişli eylemdir. Cümleye bakalım. Neyi anladı? Dedesinin ne kadar zayıfladığını. Burada bir nesne var. Fakat bana ne diyordu? Geçişli olsun ama cümlede nesne olmasın diyordu. B şıkkını da eledim. Akşama kadar ara vermeden çalışıp bitirdi. Bitirdi bizim yüklemimiz, onu bitirdi oluyor. Bu bir geçişli eylem. Fakat cümlelerin hiçbirinde ne söz konusu değil? Nesne bulunması söz konusu değil. C şıkkında bir nesne yok. O zaman burada hem nesne yok hem geçişli bir eylem var. Cevabımız da C şıkkı olmuş oldu arkadaşlar.
Mutluluğu kendinize bulaştırmadan başkalarına veremezsiniz. Çatı bakımından bu cümleyle özdeştir. Bu tip bir soruyla karşılaştığınızda eğer size öznesine göre ya da nesnesine göre diye belirtmemişse her ikisini de bulmak durumundasınız. Mutluluğu kendinize bulaştırmadan başkalarına veremezsiniz. Veremezsiniz sizin yükleminiz. Kim veremez? Siz. Bu cümlede gerçek bir özne bulabildiğime göre, işi yapanı bulabildiğime göre bu etken çatılı bir eylemdir arkadaşlar öznesine göre. Onu veremezsiniz. Ee, başına nesne alabildiğine göre bu da geçişli bir eylemdir. Aşağıdaki cümlelerde ben etken geçişli bir eylem arayacağım. Sevmek ve sevilmek güneşi iki taraftan hissetmeye benzer. Benzer yüklem ne benzer? Sevmek ve sevilmek, özneyi buldum. Etken bir eylemden bahsediyorum. Onu benzer olmadığı için geçişsiz oldu. A şıkkını eledim. İnsanları yargılarsan onları sevmeye zaman kalmaz. Kalmaz yüklem, onu kalmaz geçişsiz oldu. Gitti. Söyleyecek bir şeyiniz yoksa hiçbir şey söylemeyin. Onu söylemeyin oluyor. Geçişli bir eylemdir. Kim söylemeyecek? Siz söylemeyeceksiniz. O zaman hem geçişli hem etken bir eylem buldum. C şıkkı benim doğru cevabım oldu. Yukarıda da hem geçişli hem etken bir eylem söz konusuydu. Aşağıdaki dizelerin hangisinde çatı özelliği aranmaz? Ne demiştik? Çatı özelliği arayabilmemiz için cümlemiz e, fiil cümlesi olmalıydı. Yüklemi fiil cümlesi olmayan cümlelerde çatı özelliği arayamayız. Hemen bakalım. Duyuluyor zamanın tahtaya kemirdiği tavan aralarından tavan aralarından. Duyuluyor yüklem. Bu bir ne cümlesi? Fiil cümlesi. O zaman burada ben çatı arayabilirim. Sızı, atıyor sızıların çıplak duvarda nabzı. Çivi aralarında, çivi aralarında atıyor. Yine bir fiil cümlesi. Ben burada çatı arayabilirim. Bir merhamettir yanan daracık odaların isli lambalarında, isli lambalarında bir merhamettir yüklem. Bu bir ne cümlesi? İsim cümlesi. İsim cümlesi olduğu için ben burada ne yapamam? Çatı özelliği arayamam arkadaşlar. Geçişsiz eylemler R T tır eklerinden biriyle geçişli hale getirilebilir. Bu eylemlere oldurgan çatılı eylemler denilir. Hangisinde bir açıklamanın örneği vardır diye soruyor. Şimdi benden ne bekliyor? Geçişsiz bir eylemi, bir tane geçişsiz fiilim olacak. Bunun üzerine R T dır getireceğim. Ortaya çıkan eylem geçişli olacak. Bir fiillerimizin altını çizelim bakalım.
Evimize on yıllık bir aradan sonra tekrar bakım yaptırdık. Şimdi yaptırdık, yapmak, onu yapmak, onu yaptırmak. O zaman ne oldu burada? Geçişliden yeni bir geçişli yapmışım. Demek ki benim cevabım bu değil. Mülakatların haftaya başlayacağını adaylara bildirdik. Bilmek, bildirmek, onu bilmek, onu bildirmek yine geçişliden geçişli bir eylem yapmış bana. Annem pilav için pirinçleri tek seferde bana ayıklatırdı. Ayıklamak, ayıklatmak. Onu ayıklamak geçişli, onu ayıklatmak geçişli. Geçişliden geçişli bir eylem yapmış. Hemen bakıyoruz. Kaçırdık. Kaçmak, kaçırmak. Onu kaçmak olmuyor. Geçişsiz, onu kaçırmak oluyor. Geçişli, geçişsizden geçişli bir eylem yaptı. Cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Bu tip sorulara dikkat, mutlaka fiilin kökünü görmemiz gerekiyor. Yukarıda özellikle belirtilen ekleri atıp e, fiilin köküne bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Numaralanmış cümlelerin hangisinde yüklemi edilgen çatılıdır? Şimdi hemen hatırlayalım. Edilgen çatı neydi? Edilgen çatılı eylemlerde işi yapanı değil, işten etkileneni biliyorduk. Burcun tepesinde beyazlı siyahlı bir bayrak can çekişen bir kartal ızdırabıyla kıvranıyordu. Kıvranıyordu bizim yüklemimiz fiil cümlesi, onu kıvranıyordu. Ee, geçişsiz fakat işi yapan belli mi? Belli. Siyahlı bir bayrak. O zaman bu nedir? Etken çatılı bir fiildir. iki bin kişilik mu- muhasara ordusunun çadırları kaleye giden geniş yolun sağındaki büyük diş budak ağaçlarının etrafında kurulmuştu. Kurulan nedir? Çadırlar, fakat kuranı biliyor muyum? Bilmiyorum. O zaman bu nedir? Edilgen bir eylemdir. Yerlerde kazıklanmış kıratlar yabancı kokular duyuyor gibi sık sık başlarını kaldırarak kişniyordu. Kişneyen kim? Kıratlar, işi yapanı biliyorum. O zaman bu nedir? Etkendir. Dalda kırmızı çullar, sırmalı eğerler asılı duruyordu. Duran ne? Asılı eğerler. Burada da yine duranı biliyorum. Etken, cevabım da B şıkkı olmuş oldu arkadaşlar.